Herkese merhaba, E T S iki'deyiz. Çok beklediğimiz MAN T G üç T G X dün akşam çıktı. Canlı yayında bekledik zaten. S C S'nin yayınında tanıtıldı. Ardından o yayın bitince Selçuk abi de bizim yayına katıldı. Aracı yakından inceledik. Biraz sürdük falan, üzerine konuştuk. Araç güzel olmuş. Kokpiti güzel. Zaten şey direksiyon ve işte bu ön konsola baktığınızda bayağı tatmin ediyor. Bazı eksikleri varmış. Hatta önümüzdeki süreçte birkaç parça sanırım güncellemeyle ücretsiz gelecek. Bunu Selçuk abi yayında belirtmişti. Bunun da dışında birkaç tane sanırım yine bug var. Mesela şey L E D ve halojen farların renkleri aynı görünüyor şu an. Bu da düzeltilecekmiş. Yine Selçuk abi bunu parkta belirtti. Bug'mış zaten bunlar. Böyle şey olabilir. Gayet normal ama MAN sonuçta geldi artık. Çok bekledik. Lisanstan dolayı işte bir de süreç uzamıştı biliyorsunuz bundan önce. Daha fazla şey istenmiş ve onlar yapılmış. O yüzden süreç uzamıştı. Şimdi Selçuk abi burada araçta ne yapıyor? Yayında anlatmış, yine izleyebilirsiniz o kısmından itibaren ama ya bu araçtaki tüm parçaların seçilmesi, hangisi yer alacak, hangisi yer almayacak, hangisi doğru olacak, marka hangisini istemiyor, hangisini istiyor. Hani bunları ayarlayan, ön prodüksiyon aşamasını yapan Selçuk abi. O yüzden emeği çok. Eline sağlık. Biz de hani yayında yine tabii baktık ne var ne yok. Dijital aynalar var, ön ayna var, dijital olarak çalışıyor, ona ayrı bir tuş atıyorsunuz. Ama biz şimdi bir yola çıkalım, işimizi alalım, ondan sonra giderken yine bakarız detaylı bir şekilde. Yani şimdi konsolda, dashboard'a baktığınızda kontak anahtar animasyonu yokmuş. E yok yani şu an evet. Yani bir animasyon gelmiyor, açılış ekranı falan yok. Artık bunu tercih etmiyorlar herhalde, bilmiyorum. Yine dashboard zaten klasik bildiğimiz şey. Tabii direksiyon şu an kapatıyor bir kıs-, kısmen bir benim şeyin görüntüm ama yine de gayet iyi. Normal yani standart, S C S'nin standartında bir araç yine model kalitesiyle beraber. Şu an aracın tasarımındaki parçalar zaten iki bin yirmi iki model olan Individual Line. O yüzden Line modelinde işte bu dikişler geliyor, koltuk geliyor. yedi farklı koltuk tasarımı falan var. Ardından işte zaten tasarım böyle. Rio cihazı da zaten yine bu navigasyon ekranının bir parçası herhalde. Marka çünkü aynı. Mesela ön aynadaki şeyi yine dijital yaptık onu da, ön aynayı da. İsterseniz klasik de yapabiliyorsunuz ama şeye atadım ben o tuşu. Şöyle açarsam ön aynayı görebiliyorum. Kör nokta uyarı sistemi var aynalarda. Hem klasikte hem dijital aynada zaten çalışınca göreceksiniz. Biz bir çalışalım.
Yayında incelemiştik çoğu detayı ama şimdi çok böyle uzatmadan ben son gelişmeleri aktaracağım. Sadece zaten uzun süredir video çekmedik. Bunun da bir tabii etkisi var. Ben de zaten uzun süredir oynamıyorum. En son B kırk yedi için bir yayın yapmıştık. Orada zaten oynamıştık. Sesler. Sesler biliyorsunuz zaten bir beklentimiz yoktu. Sinyallerin yandığı yeri görüyorsunuz şu şekilde. L E D farlar var bende şu an. Bir de Lion için olan parçalar var. Glossy bir şey var işte. Panjur, ızgara altı falan var. Şu tampon da yine aynı şekilde. Bunlara yine bakacağız şeyde. Dedektörler nerede derseniz şu sağdaki soldaki parçaları zaten çıkıntıları göreceksiniz. Onlar dedektör şu an. Kör nokta uyarı sistemi yani. Nasıl çalışıyor? Şöyle biz mesela sola geçersek şöyle biraz şey oldu ama görmedim tabii. Bir böyle bekleyelim. Sağdaki araç bizi geçsin. Geliyor şu an. Bak yanıyor sağ taraf gördüğünüz üzere. Şöyle. Bu klasik ayna için de aynı şey geçerli. Ee, güzel bir teknoloji zaten. Bunu S C S getiriyor. Niye aynalarda artık bu var? Tabii önce şöyle söyleyeyim. bir kırk yedi güncellemesinde ön ayna için biliyorsunuz şu sayfa değiştirme kısmı geldi. Buna tuş atamanız gerekiyor. Yani şöyle yapacaksınız. Klavye kontrolüne geleceksiniz. Burada Türkçe'de ne çıkacak karşınıza? Eğlence ve bilgilendirme sistemi ekran değişimi var. Ben bunu şey yaptım. Siz artık artıma yaparsınız, ne yaparsınız size kalmış. Burada infotainment olarak geçiyor İngilizce'de. Bu değiştirme gelmişti. Bunu farklı şekilde kullanabiliyorlar şu an modlarda. S C S zaten bunun için getirmiş. Haliyle şu an çalışıyor. Yani bunu atamadan onu açamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Aynayı taksanız bile. İsteğe bağlı olmuş. Ya bizim aracımız şey zaten yayında hazırladığımız araç. Önümüzdeki güncellemede bir kırk sekizde İsviçre gelecek. Şu an Avusturya'dayız, Innsbruck'tayız. Ondan sonra da zaten yine Kuzey Almanya'ya geçmişler yenileme için şehirlerde, Alman şehirlerinde. En son Rostock tanıtıldı. Muhtemelen Kiel gibi şeylerde yenilenmiş olacak güncellemede. West Balkans ise zaten hala tanıtılıyor ama ana tanıtıma geçmediler. Yani Mayıs'ta zaten çıkamayacak. Haziran ayında da çıkamayacak West Balkans muhtemelen. Yani sonbaharı mı kaldı artık, hani bir şey söylenmiyor ama arada Oklahoma var A T S için. Ve yine A T S için biliyorsunuz Volvo V N'in gelmesi gerekiyor artık. Çünkü o daha önce başlanmıştı. Şimdi MAN T G X'ten sonra ne gelecek? Yeni MAN T G üç T G X'ten sonra Volvo F'ye gelecek yenisi ama o yenisi tamamen yeni ve bu bir önceki modeli de etkiliyor. Yani sıfırdan yenilenmiş olacak o modelde. Gövde olarak, kupa olarak, şasi olarak. Bunu da ekleyelim. E, kokpit güzel ya. Kokpit bu araçta güzel. Zaten herkes beğendi. Ben yayında bayağı bir etkilendim. Bir de uzun süre oynamadım. Böyle sakin sakin de oynayınca böyle güzel oldu.
Bir işe alalım, ondan sonra çıkarken yine devam ederiz. Sesler demiştik. Seslerde bir beklentimiz biliyorsunuz olmuyor ama bu sesler MAN için yeterli olmuş. S C S'nin yapabileceği ve hani güzel bir ses olmuş. Rölanti sesle falan güzel olmuş. Yani çok bir şey artık beklemeye gerek yok. Yine bir şeyler yapılıyor tabii. Teknolojiler hani iyileşiliyor. Motorda F mod için bir sürü şey geliyor ama bir şeyler daha olacakmış mesela, Selçuk abi söylemişti yine. Ama bunlar için çok da böyle beklentiye girmiyoruz. Bu altın sarısı renk e, güzel mi? Aracın tanıtım rengi diye şu an kullanıyorum. Yoksa e, mesela yine bu Lion sürümü için bir boyama var. Gri bir boyama var. O güzel mesela. Beyaz da yapabilirsiniz. Güzel ama şimdi yeni gelen bir araç diye böyle. Daha önce bunun biliyorsunuz modları vardı ama e, yes, resmi bir araç gibi bir şey olamıyor. Detay olarak tabii ki de bu işte daha dikkatli tasarlaması gerekiyor. Öyle çok yüksek bir poligona sahip olmaması gerekiyor. Yine de bence resmi olarak bir şeyin gelmesi konuyu biliyorsunuz bitiriyor. Tuning Pack için bir duyuru yok. Oyunda şu an bu araç için yeterli parça var mı? Yani ne varsa o var. üç farklı kabin, altı farklı şasi, işte yedi farklı koltuk, direksiyon çeşitleri var vesaire. İşte hani markanın izin verdiği ölçüde her şey. Birkaç şey daha şu an mesela yokmuş. Mesela ön ayna boyanabilir olmuyor dijital ayna yaptığınızda. Bunu zaten dosyalarda bulmuşlar. Muhtemelen Selçuk abinin bahsettiği şeyler onlar. O yüzden onlar gelecek güncellemeyle. Hani onların şu an olup olmaması da önemli değil. Sonuçta bu araç geldi artık. Şimdi çekici galerisine gelelim. Man galerisine bir gidelim. Bir sıfırdan ee, burada gelirsek. Creep bağımlı ses modunu da kullanabilirsiniz. Yani size kalmış ama şimdilik araç bu. Şasiler yine şu şekilde sekiz çarpı dörde kadar var. Orta dingil, dingilin hareketli olması vesaire gibi seçenekler de var zaten. Biz dört çarpı iki yapalım. Mesela altı çarpı iki falan yaparsanız tabii yan kenarlı koyamıyorsunuz. Ondan sonra motor seçeneklerimiz burada görüyorsunuz. dokuz farklı motor vardı sanırım. altı yüz kırk beygir yapmıştım ben yine. Şanzıman seçeneklerimiz var. altı vites seçeneği var. Tabii gerçekte bu olay yok ama oyuncular klavyeyle mouse oynayabiliyor. O yüzden bunu istiyorlardı. En azından beklemeden getirmiş oldular, eklemiş oldular. Kokpitte iç mekan standart bej yaparsanız e, şu şekilde U K versiyonu var zaten. Individual Lion olursa zaten yine bu şekilde oluyor. Tabii koltuğu da değiştirmemiz gerekiyor. Direksiyonu değiştirmemiz gerekiyor ona uygun olsun diye. Boyamalarda şimdi şöyle dur, önce bir bu aero paketlerini takalım. Şimdi boyamalarda kırmızı, blue, bu katalog renkleri böyle gidiyor. Yine beyaz var, pure white. Bu şekilde gidiyor, metalik.
Bu da bu gri renkte işte o yeni tasarımın rengi. Böyle gidebilir. Ardından e, yan kenarlıkta mesela tanklarımız var aslında burada. bin yüz altmış litre takarsanız yan kenarlık takamıyorsunuz. Sadece şu kısımlar takılıyor. O yüzden böyle taktığınızda yan kenarlık takılabiliyor seçenekli olarak. Aero versiyonu vesaire şu şekilde boyalı, aerolu olabiliyor. Aerolar zaten bunlar biliyorsunuz artık aero kitler hep var ekstra olarak. Yine bunlar da ön çamurluk böyle değişebiliyor. Şu şekilde değişebiliyor. Çünkü farklı bir versiyon var. Plastik versiyon var. Mesela krom kaplama bir ön ablem var. Onun üstündeki ön ablem levhası mat ama bir de glossy olarak da olabiliyor. Öndeki yine panjurumuz glossy olabiliyor. Buradaki glossy bir yine panjur. Bir de Lioness versiyonu var. Kırmızılı. Şimdi ön tampon mesela güzel olmuş. Ağır işlerde, nakliye işleri, işte hafriyat işleri gibi şantiye araçlarında ön tamponun biraz daha yukarı olması gerekiyor. Bunun için zaten iş versiyonu, duty versiyonu getirmişler. Plastik versiyonu da yine var normal olarak. Boyalı ve iş yaparsınız yine böyle olabiliyor. Size kalmış. Renginizi değiştirebilirsiniz. Yukarı doğru kalkıyor. Ee, şasi de böyle yine yaparsanız olur. Buraya bump da gelebilir. Ee, Individual Lion modelinde o tampon seçerseniz şuradaki detaylar değişiyor. Bu aynalar için de geçerli. Aynalarda yine de bak yine sensörlü yaparsınız. Sensörsüz de olabilir. Kör nokta uyarı sistemi olmadan da olabiliyor aynalarda. Yani bu normal klasik aynayı takarken dikkat edin. Çünkü burada sensör olabiliyor. Bu detaylar da var. Kameralı da var. Direkt dijital kamera zaten sensör geliyor. Yani şimdi modifiye paketi olsa neler gelebileceğini zaten tahmin edebiliyorsunuz. Burada da yine halojen farlarla led farlar değişebiliyor. Bunun belki işte detaylarını hani düşük bulmuş olabilirsin ama yani S C S bu böyle yapıyor yani yapacak bir şey yok. Kapı şeyleri değişmiyor, kolları. Bunlar değişmiyor, bunlar değişmiyor. Yan tarafı ayna takmıyorsunuz. Korna takabiliyorsunuz zaten. Ön aynayı e, değiştirebiliyorsunuz. Kameralı yapabiliyorsunuz. Bunların boyama seçenekleri sanırım gelecek işte. E, ondan sonra güneşliğimiz zaten bu şekilde değişiyor. Ardından yukarı böyle krom kaplama bir şey koyabiliyorsunuz. Ya da işte ayrı bir çalışma lambası istiyorsunuz bu şekilde. Man için de ayrı bir seçenek var. Çakar lamba. İki tane. Ondan sonra arkada ya egzoz tabii boruları burada takılabiliyor. Burada yine şunları koyabilirsiniz. Plastik de yapabilirsiniz. Arka tampon için arka lambalar şöyle değişebiliyor. Yine şu olabiliyor. Şöyle değişebiliyor. Bunlar klasik olaylar. Şimdi direksiyonda mesela direksiyon üç farklı tasarım var. Bu bayağı iyi zaten. Paspaslar değişiyor. Burasını da etkiliyor tabii. Burada yine aksesuar koyabiliyorsunuz. Arkaya tak. Bu şekilde aksesuarımız var. Selçuk abinin paketi uyarlanacaktı. Buraya mesela şöyle taktığınızda tabii kapatıyor önünü. Yani şimdilik bunlar önemli değil. Düzeltilir ileride. Koltuklarımız bu şekilde değişiyor. Gayet iyi bu koltuk. Yine aksesuar koyabiliyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde kupa yeri. Ön konsola şöyle bir şey olabilir. Tabii modifiye paketi olsa zaten yeni seçenekler gelebilir buraya. Aksesuarlarımız yine yukarıda böyle. Buradaki olaylar değişmiyor. Takografımız zaten yok. Özetle içi bu.
Artık yollarda düzensiz yüzey simülasyonu var. Random olarak bump ekliyor yollara. Tabii bunları görmüyorsunuz mesh olarak. Ama yollar, yollarda giderken sallanabiliyorsunuz. Bu bir de ufak kilitlenme kamerası gelmişti ya, o da güzel olmuştu. Bu sayede artık kokpitte giderken daha çok sarsıntı hissedebiliyorsunuz. Kornalarda normal bir korna bu. Bu da havalı bir korna, güzel olmuş. Yani çalışma motor sesleri, yani bence şu an şey kafa tırmalamasın, kulak tırmalamasın, kafanızı becermesin böyle oynarken. Gayet iyi. Çünkü yeni bir araç çıkıyor ve hani şey yine modlardaki kalitede daha farklı seçenekler göremiyorsunuz ama yani normal bir sesse bu da çok kafamızı yormasın ya. Yani bu artık hani kabul edildi ama hani yeni şeyler gelecek demek ki, tam geliyor ama işte hani hiçbir zaman modlardaki şey ya da böyle çok farklı ileri noktada bir şey sanki olamayacakmış gibi bir his var artık içimizde. Retarder'ın gücü az mı demişlerdi parkta. Sanki öyle bir şey yazıldı ama şimdi bilemiyorum. Hemen uyarı sistemi yanıyor. Bu hem sabit araçlarda geçerli hem de hareket eden araçlarda geçerli. Zaten bu MAN'ın kendi sistemi OptiView olarak adlandırıyorlar. Kör nokta uyarı sistemi de işte yine işte dahil zaten bunlara. Bu tabi F iki aynalı çalışmıyor. F iki aynasında böyle bir teknoloji yok. Onlar ayrı. E, Selçuk abi şöyle bir şey demişti yine yayında. Bu dijital aynalar artık normal aynalar gibi değil. Normal aynalar gibi çalışmıyor. Bunlar şey olmuş. Arayüz moduna eklenmiş. Yani nasıl diyeyim? Kullanıcı arayüzü tabanlı yapılmış bunlar. U I modda çalışıyor artık. U I üzerinden çalışıyorlar. O yüzden burada farklı şeyler de yapabilirler. Yani bu işte kör nokta uyarı sisteminin eklenmesi vesaire gibi şeylerin dışında da bir şey gerekirse yeni bir araçta, atıyorum Actros M P beşte farklı bir şey var. İleride gelirse ya da Volvo F'de. Böyle bir şey yine yapılabilir ya da farklı farklı şeyler artık bilmiyorum. Hani bu sistemde ne yapacaklarına dair şeyimiz yok şu an ama hani o sistem, çalışma sistemi değişmiş.
Önümüzdeki süreçte ya olacak şeyler neler derseniz şimdi yani Wilton Dorsel'e falan gelecekti ama hani hala öyle bir tabii görüntü yok. Daha ona var. Tırsan içinde daha var. Bir şey paylaşılacak e, durumda değil herhalde. Araç olarak zaten Volvo F H dedik işte. Volvo V N L önce A T S gelir ama F H belki işte yıl sonuna yetişir mi? O da göreceğiz, öyle desek de sonra biliyorsunuz gelmiyor. Kalıyor öyle. West Balkans'ı artık hani sonbahar için mi bekleyeceğiz? Öyle görünüyor. Arada neler gelecek hani değil mi? Arada her ay bir şeyler yapıyorlardı bunlar ama bir ara işte yine bu ara sanki biraz durgunluk var gibi ama yayında zaten konuştuk, aynı şeyi tekrar etmeyelim. Başka neler var? Yani E T S iki tarafında yani çok böyle önemli böyle bilmeniz gereken bir gelişme şu an yok. D L C'leri bekliyorsunuz. Zaten biraz hani ülkenin durumu da ortada, çok da böyle mandır şeydir olmadı. Ee, yani böyle bunları bekleyelim şey yapalım. Hani öte yandan tabii bizim durum var. Çünkü uzun süre zaten video çekmiyordum ve yine yayın olarak da yapmıyorduk ya da normal olarak oyunlarla ilgili bir şey de yapmıyoruz yayın olarak. Sadece M S S dışında. M S S de işte hani haftadan haftaya oluyor uçmak için. Onun nedeni zaten şimdi bilmeyen vardır ama hani ben söylesem bilmiyorum. Pek de böyle dillendirmediğimiz için şey oluyor. Yani şu an daha çok geliştirme tarafında uğraştığım için artık bunlarla vakit harcanamıyor. Bir de hani bu yılda zaten başına itibaren daha ağırlıklı olduğu için olmuyor. Zamanı gelince yani daha büyük projeyi öğrenirsiniz ama şu an için yani oyun geliştirmek için bir şeyler yaptığımı söyleyeyim. Zaten yine duymuştuk SimDepo Games olarak ama yani daha var, hani öğreniyorum hala, öyle net sorunları çözmeden ana projeye geçmek anlamsız olacağı için öncesinde basit, daha uyduruk belki de oyunlar yapmak gerekiyor mobil için. Onun için uğraşıyorum. O da kolay olmuyor maalesef. Yani bir sürü şey öğrenmeniz gerekiyor. Yani öyle bir işte size görüntü paylaşalım da işte yapalım, öyle olmuyor. Bütün olayı anlamamız gerekiyor. Ondan dolayı da işte bu yaz sonuna kadar devam edecek o olay. Ondan sonra da onları çıkarıp ana projeye geçilmesi gerekiyor ama yani P C ya da böyle benzer E T S iki tarzında bir şey değil tabii. Yani dediğim gibi aptal olmak istemiyorum bu konuda. O yüzden iş ciddi, farklı olaylar var. Sadece model çizmekle kalmıyor, kodlamakla kalmıyor, harita yapmakla olmuyor bu işler. Bir sürü derdiniz var. Hani bu yollar için, yani böyle bir ortamı yaratabilmek için bir sürü şey yapmanız gerekiyor. Bu da öyle hemen olmuyor. Kokpitte sürerken ben memnunum bu kokpitteki <laughs> direksiyondan ee, ve hoşuma gidiyor. ProMods'ta aslında oynasam güzel olurdu biliyorum ama onu kuramadım. Düşünün artık o derece şeyim, hani uzak kalıyorum çünkü olmuyor. Bunlarla uğraşırsanız boşa gidecek zaman, öteki türlü o taraftaki işler aksıyor. Yani Hani bir saat bile harcamak istemiyor insan. Oraya bir saat bile eklemese yani burada bir saat harcamak istemiyor artık insan. Bu nasıl bir istasyon ya? Renklere bak. Truckers of Europe'u da video çekemedik, evet. Mesela haftaya yirmi üç Mayıs'ta Farming Simulator yirmi üç çıkacak mobil için. Orada da video çekebilir miyiz göreceğiz ama. Mesela City Car Driving iki sıfır duyuruldu. Unreal Engine'de geliştiriliyor. Haberine en son girmiştim ama bir ona özel video ya da işte Alaskan Truck Simulator ile ilgili gelişmeler de var ya da başka başka gelişmeler de var. Çok fazla şey var. Hani gündem simülasyonu paylaşılabilecek ya da yayın açtığımızda sürekli ama olmuyor maalesef artık. Çünkü bunlara vakit ayırdığınızda o taraf aksayacak. Hani orada da ciddi bir şey yapılması gerekiyor ki yatırım yapılacak çünkü oraya. Yani kazanmadan harcamanız gerekiyor. Yoksa e, keşke olabilse yani. Oyun yapmak. Yani sonra işte S C S niye dün gece konuşurken yok kabin ışığını eklemiyor, yok sis farını çalıştırmıyor. Abi bunlar bir tercih meselesi yani, şey değil. Zor değil ya da motor farklı olabilir, dertleri farklı olabilir ama hani on yılın sonunda daha da uzun bir süre sonuçta bu oyunlar geliştiriliyor. Bunları konuşmak anlamsız yani, yapmıyorlarsa yapmıyorlar da tercihleri bu yönde. Buna E C S de dahil, işte bilmem ne kirlenme de dahil, diğer olaylar dahil. Şimdi bilen, daha çok bilen biri olarak da söylüyorum diğer olayları. Yani bazı şeyler performans için yapılmaz ama istediğimiz şeyler performansla alakalı değil. Oyunun yapısını da bozacak şeyler değil ya da yani bu size kalmış ama mesela ne dedi Selçuk abi yine dün akşam sana bir şey dedi hani yine oynanışla alakalı bir şeyle değişen özellikler gelecekmiş mesela. Mesela bir kırk yedide gelen bu random bump olayları güzeldi. İşte ondan önce gelen şeyler güzeldi. Mesela her güncellemede bize gelecek olan bu sürüşü iyileştiren olaylar, hani ben oynamayacağım ama en azından video ya da bir şey yaptığımızda, yayın yaptığımızda mutlu olsun insanlar, değil mi? Oynayan insanlar bunlardan faydalansın. Şimdi bunlar tabii ki de çok çok önce de olabilir de. Ben de şu an bak hani öğrendiğim için daha detaylı olarak bazı şeyleri, hani şeyi değil bak, modlama ile uğraşmıyorum şu an farkındaysanız. Oyun için altyapı hazırlamaya çalışıyorsun ve bazı şeyler çok mümkün ama yine de günün sonunda çıkarmak istediğinizde bir şeyi bir kalıba sokmanız gerekiyor. Öyle onu yaparım, şunu yaparım, bu kadar şey yaparım olmuyor. Oyunun düzgün çalışabilmesi için, sonsuz oynanabilmesi için, modların bir de modlu bir oyun. Yani bu devasa platformun düzgün çalışabilmesi için bir şeylerden feragat etmeniz gerekebilir ama yine de sel, şeyde yani şeyde S C S'nin bazı şeyleri yapmak istememesinden dolayı biz o küçük şeyleri sürekli dile getiriyoruz ya da insana getiriyor. Alakası yok yoksa şeyle. Yine de bu bir süreç işte olacak ama ben size ne diyorum? Para verin, S C S satın alayım. Alalım ve kurtulalım. Değil mi? Hani olmuyor başka türlü. Teklif edeceğim. Kabul ederlerse parayı buluruz. Yeter ki evet desin lan dermişim. Öyle olmuyor tabii ama yine de yani dediğin gibi biraz durumlar bu. Ortam güzel ya. Ortam güzel. İsviçre'de gelince daha da iyi olur. Mesela bak on numara ortamlar. Şimdi Truckers of Europe işte Alpler bölgesi de olacak biliyorsun. Dağlık yollar falan. Orada bayağı uzun güzel yollar göreceğiz. Orada yine söyleyeyim de hani çünkü şey büyük bir yer gelir şimdi. Sıradan bir yer yapmıyorlar ondan. Maalesef uzun sürüyor onların da öyle yapması. Ölçek daha büyük olduğu için. Ey gidi man. Man gibi yani işte duran bir tır yok galiba. Var da hani şey man tır yani tır tır gibi duruyor yani.
Ondan seviyoruz. Şimdi mesela D A F'ın da olayı güzel de D A F bir garip duruyor be abi yenisi. Yani iyi ama kokpit mesela çok şey duruyor böyle, çok full dijital böyle şey gibi, hani araba gibi. Mercedes almışsın gibi oluyor yani. Bu öyle değil ya. Ben bunun direksiyonu çok beğendim. Özellikle şu direksiyonun, bir de tabii uzun süre video çekmeyince özlemişim böyle şey yapmayı, boş muhabbet yapmayı, neyse. Şu kısımlar çok iyi ya. Bak şu derinin kaplaması falan hani yine bir özel <laughs> çalışmışlar. Çünkü şey hani markaya mesela sen bunu normal siyah yaparsa adam der ki şöyle olmamış yani bunu değiştirin biraz daha belli edin der. İki farklı renk var burada, karıştırmışlar bir şey yapmışlar. Ee, valla hani bak sağda e, duran ne var? Şimdi sabit bir şey var ama sanırım işte kör noktadan aslında arkadaki araç sana bağlı. Bak dorse bana bağlı değilken onu şey olarak görüyor ama yine sağda da bir şey varsa şöyle sabit objeler onların kolaylığını falan görüyor ve kör nokta sistemi çalışıyor. Mesela sol tarafta bir konteyner var, şu an açık bir konteyner var. Oraya da gelirsek yine. Yine burada da e, çalışır mı? Çalışmıyor bunda mesela. Belli bir şey mi acaba? Yükseklik mi istiyor? Mesela şunlar çalışır mı? Bunlar çalışmıyor. Mesela sağ tarafta, e, mesela sol taraf çalışıyor şu an. Dorse var ama sağ tarafta da herhangi bir şey. Sağ taraf çalışıyor abi. Şey görünce. Mesela sol tarafa yaklaşırsak biraz daha. Bir mesafe şeyi var ama burada mesela çalışmadı gene. Mesela sağ tarafa yine bakarsak yine bunlar da çalışıyor. Bir de ön aynadan zaten görebiliyorsunuz yine detaylı bir şekilde aynadan. Ha, o zaman bunlar biraz yükseklik şeyi var ya, bilmiyorum, garip bir şey var. Çok takılmayın bunlara. O zaman hoşça kalın, görüşmek üzere. Yorumlarda hani yazarsınız da ben uzun süredir yani bazen şey de bakmıyorsun, hani bir haftalar geçiyor böyle kanalda ne olmuş ne bitmiş bakmıyorsun yorumlara. Zaten aktif değiliz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.